Evet, yeniden aynı hareketteyiz. Kaldır. Bacakları 90 derece. Eller yanlarda. Boynumu hafif kaldırdım. Omuriliğimden kaldırdım. Sadece skapulaya kadar kaldırdım. Ellerim yanlarda, uzattım. 5 nefes al. 1, 2, 3, 4, 5. Ver. 1, 2, 3, 4, 5. Al. 1, 2, 3, 4, 5. Ver. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi birlikte. 1, 2. Evet. Şimdi hareketi bozma. Ayaklar kalsın. Eller ensede. Şimdi elleri enseden bırakırken ayaklarımı uzattım. Parmak uçlarım yukarıya doğru gösteriyor. Ellerim de ileri doğru uzandı. Sonra dizime doğru geldi ellerim. Hareketi devam ederken seri şekilde böyle yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eller kulaklarımın yanında. Daha geriye gitmiyor. Ayaklar da aşağı yukarı 45 derecede. Son 5. 1, 2, 3, 4, 5. Koy tabanları yere. Dinlen biraz. Hafif bir baskı ağrı varsa böyle hafif masaj yapabiliriz. Tekrar pozisyonumuzu alacağız şimdi. Ayaklarım yine 90 derecede, hareketi başlıyorum. Ellerim yukarıda. Şimdi boynumu hafifçe kaldırdım. Ellerimi enseye aldım. Ayaklarım karşıya doğru giderken ellerim de yana doğru kulaklarımın yanında açıldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bıraktım. Ayak tabanlarım yerde, bir dinlendim. Devam edeceğiz.
Tekrar hareket başlangıç noktası hep aynı. Ayaklarımı kaldırdım 90 derecede. Ellerimi enseye aldım. Kaldırdım boynumu. Şimdi hareketime başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet. Devam edeceğiz şimdi tekrar. Biraz dinlen. Değişik bir varyasyonlu yapıyor olacağız şimdi aynı hareketin. Ayaklarımı uzattım. Bir tanesini çektim. Ayaklarım neredeyse aynı hizada. Tek elimi dizime koydum. Diğerini de topuğuma. Başlangıç noktam bu. Biri elimi dizimde, biri topuğumda. Değiştirdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı ayak geldiğinde say. 7, 8, 9, 10, 11 ve son. Koy tabanlarını yere. Dinlen biraz. Bir su içebilirsin.